İyi akşamlar Nasılsınız? Hemen yolu kapatmadan şöyle kenarda bir röportaj yapalım. Şöyle bir geçin abi. Efendim hemen iyi akşamlar diyelim. İlk öncelikle geçmiş olsun diyelim. Talihsiz bir olay yaşadınız. İlk öncelikle neler söyleyeceksiniz bu olay için? Yani şey artık konuşmayı borç biliyorum kendime. Hepinize teşekkür ederim bu arada. Herkese çok teşekkür ederim. Yani iki buçuk aydır ben bugün de söylediğim gibi hani e, Türkiye'de yaşayan her kadın gibi yani sosyal medya gücü olmayan bir stories ile sesini duyuramayan kadınlar gibi e, çözmeye çalıştım. Direndim. Olmadı. Dün artık bir patlama yaşadım. E, bugün de bir tutuklama kararı çıktı. Tabi daha süreç bitmedi. Daha ne kadar sürer bilmiyorum bu, bu süreçleri. Bilmiyorum. İnşallah gereken cezayı alacak. Olayı birazcık efendim videoları gördük ama sizin ağzınızdan da dinleyelim. Evet, söyleyeyim. Öğrendiğin, duyduğun, gördüğün her şeyde e, fazla yok eksik var. Hı hı. var kendisi de tutuklandı ama e, ifadesini görebildiniz mi ben oraya e, Danlı'nın e, orada olmadığını yani, e, bana, bana selam vermek için hı hı. geldiğini benim ona hakaret ettiğimi e, orada ders almak için geldiğini falan bir şeyler söylemiş zaten yumruk atmadım demiş ki yüzümüzde de, de, şey demiş şey, demiş. zaten kamera kayıtlarından sonra da Artık başımızda kim varsa onları görünce yalan olduğu ortaya çıktı da Hı -hı. üstüne tutuklandı. Hı -hı. Peki e, bu süreç nasıl ilerleyecek sizin adınıza diyelim artık? Bundan sonra böyle bir şey yapmaya... Yani, yani hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani, Hı -hı. Daha öncesinde oldu birkaç tane böyle olayım ama hani, onun takipçilerim hiç tanımadığım Hı -hı. kişilerle alakalıydı. Bu kadar yakından yani, tanıdığım ve bu kadar evime girip çıkan, girip çıkabilen bu kadar sistematik bir takip, taciz, iftira, darp yani hiç başıma gelmediği için yani tek dileğim umarım bu sokakta gezen herkes şikayetçi olan herkes belki kaderini yaşar. Sanırım. Uzaklaştırma kararı almışsınız ama o uzaklaştırma var. kararını var. öğrendiği zaman size e, bununla bunun üstüne de tehditlerde bulundu mu o dönemlerde? Oluyor zaten. Hı hı. 6 kere ihlal var. Dün en son işte tokattırıyor olunca ben artık dayanamayıp hı hı. maalesef bunu açıklamak zorundayım ben dedim. Hı hı. Açıkladım iyi de oldu. Ee, inanılmaz güzel de. de öyle aynı şekilde takipçilerimden, takip etmeyen evet. insanlardan, erkek, kadın, yaşlı, genç hiç fark etmez hani o kadar güzel destek aldım da hepsine teşekkür ediyorum. Yani bugün böyle bir sonuç aldıysak e, çoğunluğun sayesindedir. Destek aldınız ama desteğin haricinde de e, bazı yorumlarda, üzücü yorumlarda vardı özellikle siz de bunu evet işte dile bana, getirdiniz. Bu, bu, bu dersin hayır beyaz Hı -hı. diyecek birileri mutlaka vardır yani ne Hı -hı. diyeyim canları sağ olsun başlarına gelmez umarım efendim yüzünüz e, kötü de gözüküyor şu andaki durum nedir? Hastaneyi raporu da, da aldınız Anladım ama. Aldım raporu. Yani ben şey yazanı da gördüm. O çok beyaz tenli zaten hani falan diye. yani olayı böyle. Onu bile gördüm yani. Hı hı. Beyaz tenliyim ondan olmuştu. Çok da bir desteği de oldu aslında. Evet, Eski ol. sevgilim de olabilir o ama dedi. Öyle. Eski sevgilim nasip etsin. Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Peki Bu kadar son konuşayım. olarak uzaklaştırma bir çözüm mü sizce? Ya da ne olmalı? benim için olmadı bir çözüm olmadı kendi adıma konuştum benim için olmadı yani kişi bazlı bir şey o kimisi ciddiye alır yasalara uyar saygı duyar verilen karara Berk Çetin sallamadı sallamadı peki Nerede? çok teşekkür ederim fazla da, da üşütmeyelim sizi akşamlar. çok sağ olun İyi akşamlar